Selam dostlar. Portekiz Ligi ile karşınızdayım. Ee, güzel bir bülteni var ama Portekiz Ligi'nde çok bir seçeneğimiz olmuyor. Çünkü ben Portekiz Ligi'ni biraz daha Türkiye Ligi'ne benzetiyorum ve e, kafadaki üçlü Benfica, Sporting Lisbon ve Porto e, takımlarının diğer takımlara göre çok daha güçlü olduğunu düşünüyorum. Hatta bu üçlünün arasına Braga'yı da katmadığımı belirtiyorum. Yani bu üçlü biraz daha diğerlerine göre daha farklı. O yüzden bu üçlüye çok fazla e, karşı koyabileceklerini ya da sıkıntı çıkarabilecek herhangi bir takımın olduğunda Portekiz Ligi'nde düşünmüyorum. Hadi gelin beraber inceleyelim neden böyle. Şimdi ilk maçımız zaten bugünden. Ee, Estoril Sporting. Yani şimdi Estoril'in durumu zaten ortada. Sporting altıda altı yaptılar. Artı yirmi avarajları var. Yani bu sene hem geçen seneye göre bile çok daha iyiler diyebilirim. Yani şimdi burada Estoril e, Sporting maçında ben Sporting'in kesinlikle kazanacağını ve aynı zamanda da forvetleri Gyökeres'in bir gol atacağını düşünüyorum. Ee, burada siz istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Ben de oyuncu hastalığı olduğu için burada mutlaka Gyökeres'i de değerlendireceğim ama e, garanti olarak yani böyle daha e, sağlam e, kelimesinin anlamı burada Sporting'in mutlaka Estoril'i deplasmanda yeneceği ya da deplasmanın iki gol atacağı şeklindedir. Deplasman iki gol atarı genel oranından bir tık daha fazla. O yüzden siz istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. Bence iki gol de atar, yener de Viktor Gyökeres de gol atar diye düşünüyorum. İkinci maçım Benfica Gil Vicente. Şimdi Benfica Gil Vicente maçında ya şimdi Benfica'nın form durumu ortada. Kerem Aktürkoğlu ve e, Orkun Kökçü'nün yani takımı sırtladığını, bunlara da işte e, Di Maria ile diğerlerinin, diğer arkadaşlarının katıldığını düşünüyorum. Yani bu da aynı Sporting gibi M S bir ve e, ev bir buçuk üstü seçeneklerini mutlaka değerlendirebilirsiniz. Bu takımların arasında çok büyük bir e, kalite farkı, çok büyük güç farkı var. E, maalesef diğer takımlar bunu fizik kalitesiyle, e, kalitesini yükselterek, fizik kalitesini yükselterek kapatamıyorlar. E, teknik biraz daha ağır basıyor. Çünkü biliyorsunuz dünya futbolunda fizik kalitesi yüksek takımlar e, teknik takımlara çok zorluklar çıkarabiliyor ama burada bu seçtiğimiz Sporting, Benfica ve e, Porto maçlarının e, Porto takımlarının diğer takımlara göre fizik kalitesinde daha iyi, teknik kapasitesinde zaten konuşulmayacak kadar üst seviyede olduğunu düşünüyorum. O yüzden burada Benfica'nın da iki gol atacağını ve maçı kazanacağını düşünüyorum. Son maçımda pazar gününden Porto Arouca maçı. Bu da aynı Benfica ve Sporting gibi denk gelmiş, e, güçsüz bir takıma karşı e, oynuyor Porto. Yani şimdi burada neye göre güçsüz bir takım? Şimdi Arouca gördüğünüz yerde burada. Birinin rakibi Arouca.
Birinin rakibi Gil Vicente, birinin rakibi de e, Estoril. Estoril nerede? Estoril de burada yani. Şuradaki rakiplerle oynuyorlar. Bu rakiplerin zaten eksi avarajdalar. Yani bu rakiplere de her türlü bunların hepsi üç takımda en az üçer gol atacaktır. E, burada da Porto'yu gene maç sonucu bir ve ev bir buçuk seçenekleriyle değerlendirebiliriz. Yani diğer maçlara da tabii yorumlarım var aslında, söyleyebilirim ama kafanızı karıştırmak istemiyorum. Çünkü bu üçü çok güzel duruyor. Denk gelmiş. E, herhangi yani bir sürpriz olamay- olabilecek e, kapasitede olan maçlar değil. O yüzden gönül rahatlığıyla e, analizlerimi bu şekilde sizlerle paylaşabilirim diyelim ve Portekiz Ligi'ni de noktalayalım. Şimdi artık son kalan ligimiz Hollanda Ligi'ni değerlendireceğiz ve Cuma hafta sonu değerlendirme videolarımızı tamamlamış olacağız. Umarım işinize çok yarar diyorum. Sizleri öpüyorum. Sevgiler diliyorum.